Karaman'da elektrikli bisiklette cep telefonu patladı. Yangın paniğe neden oldu. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da 3 tekerlekli elektrikli bir bisikletin akü bölümünde unutulan cep telefonu ısınarak patladı.
Patlamış mı o?
Patlamanın ardından çıkan yangın kısa sürede söndürülürken araçta maddi hasar meydana geldi. Olayda şans eseri yaralanan olmadı. Olay Bahçelievler Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 24 yaşındaki Enes E.
Telefon neredeydi?
kendisine ait 3 tekerlekli elektrikli bisikletle seyir halindeydi. Yolculuk sırasında bisikletin koltuğu altında bulunan akü bölümünden aniden patlama sesi duyuldu ve yoğun duman çıkmaya başladı.
Akülerin olduğu bölümde miydi?
Dumandan korkan sürücü yanında bulunan arkadaşlarıyla birlikte aracı hemen yol kenarına çekerek durdurdu. Yaşanan olay üzerine sürücü durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Patladı mı bu?
İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi.
Duman böyle böyle çıkmaya başladı.
Kısa sürede olay yerine gelen Karaman Belediyesi itfaiye ekipleri akü bölümünde başlayan yangına müdahale ederek büyümeden söndürdü.
Geldik durduk. Durduk, ondan sonra bir de gitti itfaiye çağırdı. İtfaiye çağır dedi. Ondan sonra koku gelmeye başladı.
Yangının ardından bisiklette ciddi maddi hasar oluştu.
Bir baktık duman çıkıyor.
Patlamanın akülerin hemen yanında unutulan cep telefonunun aşırı ısınması sonucu gerçekleştiği öğrenildi.
Sonra duman çıkmaya başladı. Telefondan çıktı, patladı telefon.
Elektrikli bisiklet sürücüsü Enes ve arkadaşları büyük bir korku yaşadıklarını belirterek yangının cep telefonunun patlamasıyla başladığını ifade etti. Patlamadan sonra bisikletin akülerinde de hasar meydana geldi. Hasar gören araç daha fazla tehlike yaşanmaması için çekici yardımıyla yoldan kaldırılarak götürüldü. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlatırken uzmanlar vatandaşları elektrikli bisiklet ve motosikletlerin akü bölümlerinde yanıcı ya da elektronik cihaz bırakmamaları konusunda uyardı. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor.
Patlamış mı o?
Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70.
Telefon neredeydi?
Teşekkür ederiz.
Duman böyle böyle çıkmaya başladı. Geldik durduk.
Demon'un kitleyim ya.
Durduk, ondan sonra bir de gitti itfaiye çağırdı. İtfaiye çağır dedi.
İtfaiye çağırdım.
Ondan sonra koku gelmeye başladı. Bir baktık duman çıkıyor. Sonra duman çıkmaya başladı.
Telefondan çıktı o yani.
Telefondan çıktı, patladı telefon.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.